Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi sizlere cilveli lastik nasıl örüldüğünü göstermek istiyorum. Fantazi lastik de denilebiliyor. Şimdi şöyle normal başlıyoruz. Örgümüzü şöyle ilmeklerimizi attık ve şurayı düğümledik. Şimdi normal bir önden bir arkadan normal lastik gibi yapılıyor ama ilmeği alış şekli e, farklı tabii. Şu ilk ilmeği arkadan önden örerek başlayayım. İlmeği şuradan alıyoruz ve dolanıyor. Bu ilmek önden olan normal ama bakın şöyle yapmam gereken düz lastikte şöyle yapıyordum ama cilveli lastikte ilmeğin şurasından alıp bakın doluyorum. Önden olanı normal alıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum onu. Ama arkadan olanı şuradan ilmeği alıyorum ve doluyorum. Bakın ilmeğin şurasından normalde örülür ama ben şurasından aldım ve doladım. Bakın ikinci sıraya geçtim. Şimdi daha iyi anlaşılır şekilde görünebilir. Şimdi ilk zaten bu sırayı tamamen işledikten sonra ilk ilmeği e, boşalın. Şimdi şu ön tarafa iyi bakmanızı istiyorum. Şurada normalde şöyle örülecekken şuradan alıyoruz. Bakın ilmeği ve normalde şöyle geçirilecekken ipi şişin üzerinden dolayarak içinden geçiriyoruz. Bu cilveli lastik de sıkı duran bir lastik. Yani böyle çok fazla esnemiyor, sıkı duruyor. Bakın şu ön şu yüzüne gelince şuradan alıyoruz. Bakın şu şekilde ve şişe doluyoruz ipi. Öğrendikten sonra çok kolay geliyor zaten. Bakın şöyle.
İlmeğin görünümü zaten düz lastik gibi görünüyor. Ama şuradan alındığı zaman, bakın şöyle alındığı zaman diğer tarafın ters olan örgüsü de şu şekilde görünüyor. Bunu zaten ters örgü olarak alıyoruz. Zaten kenarı kenardan düz olarak alalım. Kenarlarımızda düzgün olmasına dikkat edelim. Ördükçe zaten cilveli lastik daha çok kendini gösterecek. Daha bir sıkı bir görünümlü bir lastik oluyor. Bakın ilmekler sizi artık ördükçe ilmekler zaten kendiliğinden yönünü buluyor. Örmeniz daha kolaylaşıyor. Şöyle bakın tersi. Normal şuradan alarak örüyorum. Tersi düz böyle normal örüyorum. Ama şu örgüde içten yine alarak örüyorum. Bakın örgü şu ilmek duruşu ters gibi durmaya başladı. Çünkü şöyle içten aldığım için bakın şişin üzerinden, ipi üzerinden dolayıp içinden geçiriyorum. Sonra ipimi tekrar öne getiriyorum ve bunu, bu örgüyü normal içinden geçirerek alıyorum. Bu ilmeği bu şekilde alınca arka taraftan o örgü çıkıyor. Bakın şişin üzerinde ip. İp şişin üzerinde. Normal şartlarda böyle almam gerekiyordu ama bu cilveli lastikte üzerinden geçirerek alıyorum. Bir önden bir arkadan. Zaten duruşuna bakın. Ters duruyor. İlmeğin duruşu kendi yönünü zaten belli etti. iki üç sıra sonra hemen anlıyorsunuz onu. Biraz örüp e, cilveli lastiğin nasıl durduğunu da şimdi size göstereceğim. Bakın o kadar muntazam duruyor ki sıkı.
Bakın arkadaşlar, göstermek istiyorum. Ne kadar kibar ve narin bir lastik olduğunu. Şöyle önceki düz yaptığım lastikleri inceleyenler onun farkını şu an görebilirler. Kolay gelsin arkadaşlar.